Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Benim evin orada göl var. Bugün size gölü gezdirelim dedik. Yani yürüyerek buraya kadar geldik. Bir değişiklik olsun, mutfak, balkon sıkıldınız diye. Bizim yakınımızda böyle kaç kilometre gelir arası? Böyle bir gölümüz var, köyümüze şey özel yani meşhur. Şöyle bir gösterelim istedim izleyicilerimize. Burayı belediyemiz üç dört sene oluyor işte göl yaptı, hazırladı. Balık tutuyorlar, geziyorlar, piknik yapıyorlar arkadaşlar buralarda. Şimdi sıcaktan dolayı kimse kalmamış herhalde, ilerilerde arabalar falan görünüyor. Size şöyle bir kısaca gezdirelim. Eşimle beraber yürüyüş yaptık hem, hem de gezmeye geldik.
Merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bu göletimiz bizden yaklaşık bir kilometre kadar uzakta. Ee, Özlem Baldız'ın Hüseyin evine biraz daha yakın.
Biraz ya.
Çünkü yaklaşık üç yüz beş yüz metre bizden göl tarafına Özlem'in evi de. Yaklaşık bir kilometrede bize var aramız. Bir gezelim dedik. Şöyle
Hem bize değişiklik olur hem size bir gezelim bakalım buraları.
spor yapalım dedik. Bir kilometre bir yürüdük bakalım.
Şöyle bir gezdirelim, gel oğlum yürüyelim. Sen geç.
Ben daha önce çektim zaten de.
Sen çektin de ben gelmemiştim.
Evet.
Demirci'nin barajını bir de ben göstereyim bakalım bir. Baraj diyorlar da aslında göl yani, öyle bir gölet.
Gölet, gölet.
Baraj da değil. Şöyle bir gezelim.
Su toplama alanı, suyu topluyorlar. İhtiyaca göre kullanıyorlar aşağıda.
Evet, tarlalar sürüyorlar. Aşağıda tarlalar var. Oralara ekim dikim yapılıyor. Oralara değerlendirmek için buraya suyu biriktirdiler işte. Kışın daha çok oluyor. Şimdi tarlalara gittiği için az.
Şimdi kullanılıyor. Kışın ihtiyaç olmuyor.
Kullanılmıyor. İhtiyaç yok, evet.
O yüzden. Bayağı düşmüş seviye zaten göletin. Bayağı derindi.
Şöyle buraya geçiliyor herhalde.
Sürekli suyun içinde durduğu için söğüt ağaçları da artık istemiyor suyu. Demek ki kurumuş.
Söğütler falan kurumuş. Çok su istemiyor.
Aslında suyu sever ama çok su da çürütüyor demek ki.
Evet arkadaşlar, beni ilerlemeyin. Ben çökertirim, çökertirim buraları.
Çökmez, korkma burası iskele.
<laughs> Furkan gitme oğlum ileriye. İşte böyle bir gölümüz var.
Kameraman oğlumuz kameraman bugün. Bir gezelim dedik şöyle.
Daha da sıcak burası aslında.
Aslında sıcak, hemen işte
Aslında güneş inince gelinir de o zaman da işte akşam oluyor.
biraz sonra gelelim dedim ama
Neyse, hem yürüyüş oldu işte, iyi oldu.
böyle şöyle bir gezdir oğlum.
Şöyle bir göster oğlum.
Küçük ama köyümüze yetiyor bir göletimiz işte.
Yolunuz düşerse gezdiririz burada. İnşallah nasip olursa. Böyle bir şeylerimiz var işte gezmek için.
Karşı tarafta Hasan Dağımız var, Aksaray'ın meşhur dağı, büyük.
<laughs>
Araziler, milletin ektiği araziler işte.
Onu da gide gide gösteririz. Şöyle bir dolaşalım. Oğlum sen çık. Şu alt tarafa gidelim bakalım bir. Oralar yeşillikli görünüyor.
Durumlar böyle bizde. Sizde nasıl bilmiyorum.
İnşallah onlar da iyidir hepsi. Şöyle aşağıya doğru inelim bakalım arkadaşlar.
Şurayı çektiniz mi? Şurayı bir çekeydiniz bağlantı noktası. Suyun
Orayı gösterelim, ondan sonra da aşağıya inelim. Vallahi ben de pek gelmiyorum buraya aslında. Bir kere gelmiştim. Aramızda yakın da ne bileyim ben. Gelip gezmiyor buralarda falan.
pek ilgisini çekmiyor herhalde.
Şöyle oturma yerlerimiz var işte. Piknik yapanlara falan oturma yerleri yaptı belediyemiz.
Şurada da
Şurada işte tarlalara su verdikleri kanal buradan gidiyor. Tarlalarımız çok uzakta aşağılarda.
istediği, istediği seviyede suyu açıyorlar aşağıya.
Evet arkadaşlar.
İhtiyaç olmayınca kapatıyorlar. İhtiyaç olunca açıyorlar buradan işte.
Sulama yapıyorlar aşağı taraftaki insanlar.
Şöyle geçiyor.
İşte o bağlantı yeri buradan da işte aşağıya doğru akıp gidiyor su.
İstediği seviyede suyu durdurup açabiliyorlar buradan.
Çok güzel görünüyor aslında, ayaklarını çıkarıp gezeceğim şimdi bakalım. Akışına bak. Şöyle bir aşağıya inelim oğlum. Deneyelim. Buradan geçebilir miyim?
Ve arazi bol da.
Duvarda yok.
Geçmeye gerek yok. Şöyle bir çekiveririz buradan gideriz ya.
Oğlum şuradan inemez misin? Arkadaşlar burası da suyun bittiği nokta. Yani yaptıkları yerin böyle gidiyor aşağıya doğru.
Ondan sonra ondan sonra çay çay başlıyor.
İşte otlar.
Normal akan su.
Vallahi bu otlara herhalde kamış diyorlar bizim köyde. Siz ne dersiniz bilmiyorum.
Karasu, Karasu çayımız burası. Kasabanın içinden geçip gidiyor. Aşağı taraflarına doğru gidiyor bu ırmak.
Böyle bir alanlarımız var işte.
Bizim köy yerinde olduğu için bu kadar yani gezilecek yerlerimiz var.
Suyu çok seven otlar, kamışlar var işte.
Sizinkiler.
Söğütler normalde çok sever ama çok suyun içinde durduğu zaman çürüyor. Biraz kenarda olacak.
Vallahi oradakiler herhalde tatil yapmaya falan gidenleriniz var. Onlar daha iyi yerleri görüyorlar. Biz köy yerinde olduğumuz için işte öyle bir şeylerimiz olmuyor. İmkanımız. Biz de buralarda idare ediyor kendimizi arkadaşlar. Şöyle. Gitme oğlum oraya, tamam. Göster. Acıpınar su, su deposunu da göster. Şuradan yakınlaşmaz mı?
Köyümüzün su deposu orada.
Köye işte su verilen deponun birisi bura arkadaşlar. Acıpınar diyorlar adına. Acıpınar'ın deposu da burası. Böyle bir
Bir depo Kurtuluş'ta var. Bir depo Kızlar Kalesi'nde var. İşte köye bunlar köyün su ihtiyaçlarını bu depolar karşılıyor.
işte şöyle yeşillikleri var. Yani oturmak isteyenlere falan, balık tutmaya gelenler, piknik yapmaya gelenler burada yapıyorlar. Oturuyorlar aileleriyle birlikte. Oturmak için işte yukarıda gösterdiğimiz yerler var. Oralara oturuyorlar. Biz öylesine gezmek için bir gezelim diye geldik. Hiçbir piknik şeyimiz ne yok. Yürüyüş yapalım dedik.
Biraz da biraz da sizi böyle gezdirmek istedik.
He, gezdirmek. Arkadaşlar biz oradan geldik barajın bu tarafına, yani gölün.
Öbür tarafına geçtik şimdi.
Öbür geçesine geçtik şimdi. Şöyle kenarından yürüye yürüye evimize doğru gideceğiz göstererek. Çok güzel görünüyor. Buradan daha iyi görünüyor bak. Sahil gibi yani bu taraf. Nereden çıkacak şey yola? Şuradan mı öbür taraftan mı? Biz şimdi arazideyiz. Evin yoluna çıkan yolu bulalım.
Evin yoluna çıkan yer şuradan da gider.
Şuradan, yok şuradan da çıkar herhalde.
Şu tarafta.
Buradan da gider. Şuradan da. Şuradan Mustafa'nın olduğu yere gider. Emoğulların oraya.
Hı.
Şuradan da üst yola gider.
Şuradan iyi ya.
Bura evinin önüne mi gider?
Mustafa'nın evinin önüne gider.
Şuradan, şuradan gider o yol
Orada değil, şuradan gider ora.
Şuradan gider.
bence.
Evet.
He. Şuradan çıkalım. Şöyle gösterelim işte arkadaşlar böyle. Biraz sıcak, biraz işte toz, toprak, yine de gezdik, yürüyüş yaptık sizin sayenizde.
Şöyle. Şurası Melendiz Dağı. Aksaray'ın. Çok büyük değil orası. Bir de şu arada Kayseri'nin Erciyes Dağı var. Çok az görünüyor. Beyazlık şeklinde. Şuralarda
Hasan Dağımız buradan daha güzel görünüyor.
Has- Hasan Dağı şurası.
Bizim Aksaray'ın şeysi Hasan Dağı daha güzel görünüyor. Kılıçtır. Bak ama kar falan kalmamış, sıcaktan erimiş.
Karlar erimiş tabi.
İşte bizim yaşadığımız bölge arkadaşlar. Bizden taraf böyle. Daha başka yerleri de var aslında böyle gezilecek.
Biz Gülağaç ilçesindeyiz. Şu karşı tarafta Güzelyurt ilçesi bölgesi var. Şu görünen yerler. Akyamaç.
Narlı Göl var işte şu tarafta. Arabamız falan olsa gider gösteririz de işte gel. Biz bu kadar gösterebiliyoruz şimdi.
Şimdilik biz böyle bir turlayalım dedik.
Kaynatamın dediği bir eşek alsaydık ikimiz binerdik. <laughs> Yavaş yavaş gide gide bakıdırdık Narlı Göl'e.
Lan eşek sen nasıl taşısın eşek ya?
<laughs> Gerçi ben eşeğe binersem arkadaşlar eşek ölür. <laughs> Kilolardan dolayı iflas eder, eşek gider. Eşeğine binmek için hem zayıf olacaksın hem böyle genç olacaksın. Gerçi binek hayvanı da kalmadı ki.
Yok ya, bilmez şimdi.
Binilmez gayrı. Öyle şakasına diyor arkadaşlar.
Binsek, binsek de gülerler zaten şimdi.
Güle güle ölürler bize.
Ama eskiden herkes eşeğine biner, at, atına arabasına biner gider normal.
Normaldi köyde herkesin vardı.
Şimdi olsa gülerler.
Şimdi hiçbir tane eşek kalmadı köyde. Ya bir ya iki işte çobanda, koyun çobanlarında falan var. Şöyle. Buralarda hep ateş yakmışlar herhalde.
Hmm.
Pikniğe gelenler.
Söğüt ağacının gölgelerinde piknik yapmışlar.
Bak buradan da su akıyor. Kanal var burada da arkadaşlar. Sulam, sulama yapmak için işte.
Sulama kanalı bu.
Belli bölgelerde kanallarımız var. Bu kanalları. Bu da pek çok gitmiyor da yine de var. Böyle yürüye yürüye evimize doğru.
Ben de oradan Mustafa'nın evine değil buraya gidiyordum. İşte oradan da gitsen buraya çıkıyorum dolanıp.
Ya dolanıp çıkıyor oradan da burada daha kestirme. Burası iyi. Arazilerimiz böyle. Kimisi ekili, kimisini sürmüşler. Hazır, bekliyor.
Neredeyse bir dahaki seneye ekmek için bekletiyorlar.
Bizden tarafa arkadaşlar bir yıl ekin ekerler. Bir yıl işte boş bırakan bırakır sebze ekerler.
Seb sebze eken var.
Bir de bizim işte aşağı taraflarımız var. Bir yıl o yanına, bir yıl bu yanına değiştirerek ekerler. Bu sene bizim bu yanına iyi. Şey yok, saman,
Ekin.
toz, ekin. Ama seneye burada olur o samancılar hep.
O eski gibi bir saman çıkmıyor ki. Makine şeye döndü. Her şey içer dövere her şeyi içine atıyor.
Biçer döver diyor ya.
Samanını da atıyor. Tanelerini de atıyor.
O eskidenmiş elde orakla falan ekin işleme ya.
Eskisi gibi değil.
O yüzden toz pek kal.
Biz zaten evvelden beri reçber değiliz de yine de bir iki parça annem babam ekerdi. Biz de giderdik gerçekten. Ben ekin işlemeyi pek bilmedik arkadaşlar aslında. Onu iyi işleyenler de var da.
Ben, ben orakla iyi ekin işlerdim eskiden de.
Orak diller işte onunla ekin biçerlerdi. Biz çocukken giderdik annemle. Böyle küçük küçük parçalar ekerlerdi. Hayvanı vardı, koyunları falan beş on tane.
Un yapardık.
Bir, ama bir gün de gittik.
Tavuklarımıza
Bizim çok komikliğimiz var. Şey, tarlaya gittik, böyle küçük bir parça arpası var annemin. Özlem, ben, annem üçümüz herhalde. Bir diye var mıydı kimse bilmiyorum. Biraz yeni yetişiyorduk o zaman. Daha Özlem benden de biraz küçük. iki üç yaş. Bir baktı az tarla.
gözünden kesiyordu.
Tarlaya bir baktı az arkadaşlar. Ondan sonra dedi anneme, beni kimse tutmasın az sonra bitiririm dedi. <laughs>
Orakla bir girdi ekine ki
Oraya bir girdi ki baktık Özlem ondan sonra ölü. Elini kestirmiş.
bir sefer de oturuyor.
Ekini bitirdi oturdu ondan sonra. Eline orağa şey etmiş, biraz kestirmiş.
Kork, kandan da korkmuştur.
Tutmam beni dedi, hızlı girdiydi. Kandan da korkmuş geri çocuğuydu. Yani yeni yetişen kız, kız çocuğu. Güldü Özlem o zaman, sardık elini falan. Gene herhalde hiç işlemeden geldik ekini.
Şuraya da yulaf ekmişler. Hayvanlara yem yapılıyor yulafta.
Vallahi biz işte çocuk çocukluk şeysine dönebilmek için neler bilmez insan. Çocukken kavga ediyorduk birbirimizle de şimdi iyi.
O zaman
Çocukken geçinemiyorduk, kavga ediyorduk sürekli. Anlaşamıyorduk niyeyse. Birbirimizin dediğini yapmıyor. Annem bir gün tarlaya gitti. Tarlaya gitti herhalde. Beni bıraktı evde. Özlem işte Serkan küçük. Bizim Özlem şeyi çok severdi arkadaşlar. Arkadaşlarıyla birlikte böyle biçer döverler saman işledi mi harman yaparlardı. Kenarından işte tozlu falan saman getirirlerdi. Eşekler. <laughs>
yakmak için herhalde.
Tandıra yakmak için işte.
Aman tandırda ekmek yapalım.
Ya gitme derdik, çocuk ötekiler giderken bu da gidiyor. Ben evleri görürdüm, biraz büyüdüm. Bir gün yine geliyor bana eli diyor, gel indir şeyi diyor eşeğe.
Doldurmuş şeyleri eşeğin üstüne samanla
O benim kardeşim Serkan da benden sekiz yaş küçük olduğu için okuldan geldi. Yemek hazırlanacak ona da. Sen bekle burada ablam, ben dedim onu indireyim. Sana yemek hazırlayayım. O da ben bekle dediğim anda içeri girip ocağı yakmaya çalışır. Evvelden şöyle üç gözlü bir şeyler vardı. Yangaz derlerdi. Üçünü de birlikte açmış çocuk ateş. Hepsine birden alev almış.
ya da biri yanmadı diye bir daha yapmıştır, bir daha yapmıştır.
İşte bilemediği için hepsini gözleri ulan ben aşağıdan gelene kadar baktım ki evde yangın çıkarmış. Şey yanıyor, bu su serpmiş üstüne bir de.
Ee,
Geldim ki eli yüzü şöylece ütülmüş.
Kirpikleri falan. Allah razı olsun, bir komşumuzun oğlu vardı dibimizde. Bizim seslerle o geldi, tüpü falan çıkarttı, dışarıya attı. Bizi kurtardı.
Sizin şeyler çokmuş ya. Sizin maceralar çokmuş sizde ya.
Bizim film çok. Çocuklukta maceramız çok bizim. Annem gelene kadar hem evi yaktık hem geri düzelttik.
Hep çocuğu doyurdun, geri saldın okula.
E, hem eşek diye şey indirdim samanı. Birine gidince birisi öyle yapıyor. Hangi birine bakayım da. Annem de yine belki de tarlaya gitmiştir. Kendimize ekerdi bir, birkaç parça yer. Ben büyük olduğum için ben idare etmek zorundaydım onları.
Evet, biraz daha aklım her şeyi yapıyor.
Ee, işte öyle öyle şimdi geçirdik. O günlere dönemiyor insan. Şöyle arkadaşlar, hep bu arazileri ekmişler.
Burada mısır, mısır ekmişler.
Köylülerimizden işte eken, ekim dikim yapanlar, mısır, fasulye herhalde şurası. Beyaz fasulye ekmişler hep. Böyle fıskiye yöntemiyle suluyor, sulamayı yapıyorlar.
Sulama yapıyor.
Eskisi gibi öyle birer parça şey eken yok. Şimdi büyük çiftçiler, yani şey, çiftçilikle uğraşanlar böyle büyük ekiyorlar.
Ufak çapta çiftçilik yapanlar zaten büyük ölçüde çekildiler. Yani yapamıyor. Adamın harcadığı, masraf ettiğini geri karşılayamayınca çekiliyor.
Evet arkadaşlar, bayağı bir yol yürüdük. Yolun sonuna geldik, eve doğru yaklaştık. Bu arazileri hep ekim dikim yapanlar hep fasulye ekmiş, sarkmış, sulama yapıyorlar.
Sulama yapıyorlar.
Yolun kenarı, öbür tarafı. Hep görebildiğiniz yer fasulye.
Çevremizde şurada Alanyurt köyü var. Yakınımızda görünüyor.
İşte şu tarafta bizim eve giden yol. Oğlum şu tarafa döndür. Burada aşağı indik mi bizim ev zaten, mahallemiz.
Şurası da bizim mahalleler, evin olduğu bölgeler şuralarda.
Gezdireceğimiz yer bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İyi günler herkese.
İyi günler.